Haydi ileri. İleri, kuvvetli ileri. Kuvvetli. Kuvvetli.
Kuvvetli.
Kuvvetli. Sen de vur oğlum. Yapma. Dümen yapmaya çalışma. Bekle. Bekle. Bekle.
Hadi.
Niye? Dikkat et.
İşte geliyor özel hale.
Dikkat et. Dönecek bot. Zıpla olduğun yerde. Zıpla. Zıpla.
Zıpla zıpla zıpla.
İleri. Haydi ileri. İleri. Vursana sen de küreğini. Vur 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 vur. İleri.
Zıpla.
Stop. Bekle.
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 Yönlendirin kaptan. Kaptan yönlen. Kaptan yönlen.
İleri.
Geliyor.
Ulan ne kadar değişik bir şey.
Ön parçalı.
Stop.
Tamam. Burası gayet sakin. Yok değilmiş, değilmiş, değilmiş.
İleri. Bekle.
Değil mi?
Stop. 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 Zıpla olduğun yerde. Zıpla. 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 Geri vursana küreğini. Vur geri küreğini.
Oğlum öyle değil.
Vur geri.
Geri geri.
Zıpla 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 olduğun yerde zıpla. Zıpla zıpla. Tam da yerinde. Bak şöyle yap küreğini. Şöyle tak küreğini. Tak küreğini. İttir kendini. İttir şöyle bak bak.
Taktım.
Evet kurtuldu tamam. Bekle bekle.
Taş var.
Tamam ittirdim ben.